Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz aşağıda abone ol yazısına tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz hanımlar. Zil tuşunu aktif yaparsanız yüklemiş olduğum videolarımdan da anında haberdar olursunuz. Bugün sizlere şöyle siyah yazmam ve içinde böyle sonbaharı esinlenecek renk tonlarında güzel bir yazmam var. Böyle daha önce videosunu çekmiş olduğum bir modelim vardı ama yeni kanalımda yok. Videosu istendiği için ben de sizler için yeni baştan bu renk çalışmamla geldim. Şimdi kullanmış olduğum tığım, bunu kullanıyorum hanımlar. Şu netliği bir türlü yapamadım. Evet, tulip 20 no ya da tulip 21 numarada kullanabilirsiniz. 22 numarada kullanabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Yazmam düz siyah, altın başak. Renk kodların belki aynılarını bulamayabilirsiniz ama çizmeli 300, altın başak 426, altın başak 142, altın başak 117. Renklerimiz bu şekilde. Şimdi hemen modelimi ben sizlere göstereyim. Şöyle modelim bu hanımlar. Daha önce farklı bir renkle yapmıştım. Bu sefer böyle yapmak istedim. İnşallah beğenirsiniz. Şimdi hemen isterseniz başlayalım. Yağmur yağdığından dolayı hanımlar mecbur ışığı açtım. Daha net görmeniz açısından. Bir de siyahlı çalışma yaptım ya, daha yakın olsun diye. Şimdi hemen ipinize düğüm atıp tığ battıya girip şöyle bir tane düğüm yaptık. 1, 2, 3, 4 tane zincir. Tığımı ipimi alıp direkt yandaki tığ battıya girip bakın 1, 2 ve üçlü trabzan yaptım. Ben tepesine 3 tane zincir çekip kapatıyorum. Sizler istediğiniz sayıda çekebilirsiniz. 4 de olur, 5 de olur. Ve araya bir zincir, tığımı ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya giriş yaptım. 1, 2 ve 3 de çıktım. Başlangıcımız bu şekilde hanımlar. Ben burayı şimdi sökeceğim. Sıfırdan anlatımı göstermek için yaptım. Çiçek arasında hanımlar daha önceki yapmış olduğum modelde 15 Aralık yapmıştım. Bunu 12'li yaptım. Daha güzel durdu. Şimdi bir zincir çektim. Tığımı ipimi aldım. Alamadım. Şu ipim takıldı.
1, 2 ve üçlü trabzan. 3 zincir çekip tepesine kapattım. Araya bir zincir, tığıma bir kere ipimi doladım. Sıradaki tığ battıya girip 1, 2 ve üçlü trabzan. Tepesine 3 zincir kapattım. Araya bir zincir, tığıma ipimi aldım. Yine aynı şekilde devam ediyoruz. 3 zincir kapattım. Tığımı bir kere ip aldım. Sıradaki tığ battıya girip 1, 2 ve üçlü trabzan. 1, 2, 3 zincir kapattım. Tığıma bir kere zincirimi çektim. Tığımı ipimi doladım. Üçlü trabzan yaptım. Şimdi sayalım hanımlar. 3, 6, 9 ve 12.yi yapıyorum. Bakın arada 12 tane yaptık. Şimdi tığıma bir kere ipimi doladım. Yine aynı şekilde trabzanımı yapıyorum. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çekiyoruz. Bakın 12 zincir. Hemen dibine buraya kapatıyoruz. Sıkıca bu şekilde. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Burada şimdi hanımlar ilmeğimizden çıkartalım. Şu oluşturduğumuz 12 zincirin ortasından girip ipimi alıyorum. Bakın şöyle çok sıkmadan, şöyle şekilde sıkmadan şu aradan giriyorum ve kapatıyorum. Bu şekilde oluyor hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincirimi çektim. Hemen sık iğneli yerden girip ipimi aldım ve tığımdakinden çıkarttım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. Bakın kapattığım yer belli. Sonra 8 zincir çekip direkt başladığımız noktaya giriş yapıyoruz. Bakın yaptım. Şu öndeki ilmeği arkadaki ilmekten çıkarttım. Bir zincir çekiyorum. Şöyle yukarıya doğru. Ve işlem bu. Bir zincir çektim. Tığımı ipimi aldım. 1, 2 ve üçlü trabzan. 3 zincir çekip tepesine kapattım. Araya bir zincir. Tığıma ipimi aldım.
Trabzanımı yaptım. Yine aynı şekilde buraya 12 tane pıtırcıklı trabzan yapalım. Bir iki tane daha yapayım, sonra çiçeğimize geçeceğiz hanımlar. 1, 2 ve üçlü trabzan. Araya bir zincir, tığım ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya girdim. 3 zincir. Bu dediğim gibi noktalar, tepe noktalara ben 3 zincir çekiyorum. Siz isterseniz 4 ya da 5 çekebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Evet. İlk sıramız bu şekilde devam ediyor hanımlar. Bakın şöyle göstereyim. Şimdi çiçek kısmımıza geçelim. Evet hanımlar, şimdi renkli ipimi aldım. Şöyle bakın. Tuttum, bir çevirdim. Düğümümü attım. Düzden başlıyoruz. Şu altı zincir çektiğimiz noktaya girip ipimi sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 4, 5, 6, 7, 8 zincir kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir aynı noktaya kapatıyorum. Bakın şu orta kısmı yapacağız. 3, 6 tane bu işlemden yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincirimi çektim. Aynı noktaya kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kapattım. 4 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. Yine aynı noktaya kapattım. Bakın 6 tane bu işlemden yapıyoruz. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Modelimizi terse dönüp hemen şu ilk 8 zincirlerinin içinden girip buraya böyle kapatıyoruz. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir yandaki 8 zincirlerinin orta kısmına kapatıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir yine aynı noktaya kapatıyoruz. Yani 8 zincirlerin orta kısmına. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, pardon 6 zincir.
Yandaki yuvaya kapattım. 1 2 3 4 5 6 7, kafa 8'e alıştı ya. Yandaki 8 zincirli kısma girip kapattım. 1 2 3 4 5 6, son yuvamızın içine girip kapatıyorum. Evet, böyle hemen 1 2 3 zincir. Evet, bakın buraya kadar yaptım. 3 zincir çektim. Hemen düz yüzümüze dönüp kapatıyorum. Sonrakileri hanımlar 2 zincir çekip ya da 3 zincir çekip kapatabilirsiniz. 2 zincir kapattım. 2 zincir bu 6 zincirli kısma kapatıyoruz. 2 zincir kapattım. Ben 5 tane yapıyorum hanımlar. Siz isterseniz 6 tane de yapabilirsiniz. Bir daha bakacağım. 5 tane yapmışız. Yandaki yuvama giriyorum sık iğne ile 2 zincir kapattım. 2 zincir kapattım. 2 zincir kapattım. 2 zincir kapattım. 4 2 zincir kapattım. 5 oldu. Yandaki yuvama giriyorum. 1 2 zincir kapattım. 2 zincir kapattım. 2 zincir kapattım. 2 zincir kapattım. 2 zincir çekip 5 tane bu işlemden yapıyoruz. Yine yandaki 6 zincirli kısma girdim. 2 zincir kapattım. 2 zincir kapattım. Hızlı yapıyorum ama hep aynı işlem hanımlar. Farklı bir sistem yok yani. Kafanız karışmasın. 2 zincirimi çekip 6 zincirli kısma kapatıyorum ve böyle 5 tane oluşturuyoruz. Yan tarafına sık iğne ile girdim. 2 zincir kapattım. 2 zincir kapattım. 2 zincir kapatıyorum. Son bir tane daha kaldı. 2 zincirimi kapattım. Hemen şu sık iğneli bölüme girip bir tane daha sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekip modelimi burada ipini kopartıyorum. Ve işlemimiz bu kadar. Güzel mini minnoş bir model. Tasarımı kime ait bilmiyorum hanımlar. Şu an unuttum kime ait olduğunu. Evet, şöyle başörtümüzle beraber gösterelim.
Belki şu renk şurada olsaydı daha iyi olurdu bence ama böyle karışıklık oldu, olsun, sıkıntı değil. Evet, nasıl buldunuz modelimi? Belki diyeceksiniz ki yazmayla açmadı ama olsun, ben anlatım için yaptım. Bence de güzel oldu. Bakın şöyle yakından göstereyim. Evet, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki oya modelinde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın hanımlar.